Sevgili dostlar, hepiniz Maksat Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Bizim hanım yine içeride dizi açmıştı. Dizinin sesi gelmiş olabilir. Yani o kadar yüksek sesle dinlemesem bunu ne olur anlamıyorum ki be kadın. Sevgili dostlar, başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizlere partinin kaç olduğunu bilmiyorum ama kuryelik anılarımdan gireceğim. Hatta kuryelik anılarımdan ziyade aslında bir kuryenin yaşam tarzı nasıldır? Bir kurye nasıl paket atar? Hayatını nasıl idame ettirir? Hayatını nasıl kazanca çevirir diye bir video hazırlayayım dedim. Yani aslında kafa kameram olsaydı benim kaskımda yani paket nasıl atılır diye böyle A'dan Z'ye çekip bir videoyu da yayınlamak istiyorum. Ama lakin kafa kameram yok. Bizdeki kamera sadece gözlerimiz. Biz de ne yapıyoruz? Günlük hayatımızda yaşadığımız, ya vallahi şunu dizinin sesini kıssa ya. Yani ses geliyor değil mi? Biz burada ASMR yapıyoruz. Dedim ona ki video çekeceğim diye, arkadaş oradan hala video şeyi yapıyor ya. Şu videoyu bir pause versem mi acaba? Dur dur, burayı keserim ben şimdi. Evet sevgili dostlar, biraz sesini kıstırdım. Başardım dedim ona, video çekiyorum yani. Biz burada bir şey anlatıyoruz, kısık sesle fısıldıyoruz. Sen orada açmışsın. Hangi dizi işte izliyorsa fıkı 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 fıkı. Dünyanın sesi geliyor. Evet, kuryelik anılarımdan, yani kurye ile alakalı sohbetimize başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Hani derler ya, bir paket nasıl atılır? Bu paketin içinde neler vardır? Kurye nasıl davranmalıdır? Kaç dakikada götürmeliyiz? Adrese tam gitmeli miyiz? Gibilerinden bir video yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz cep telefonumuza yüklenen bir aplikasyondan çalışıyoruz. Tabii ki bize esnaf kurye diyorlar. Yani biz kimsenin elemanı değiliz. Bizim patronumuz yok. Bizim çalıştığımız herhangi bir bağlı olduğumuz şirket yok. Tamamıyla bir birey olarak bir dükkan açıyoruz. Home office, ev adresimizi gösteriyoruz. Bu ev adresimiz bizim aslında ofisimiz oluyor. Biz buradan kurye faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Yani aslında eleman da alıp çalıştırma hakkımız da var ama sistem o yemiyor yani. O kadar kazancımız olmadığı için yemiyor. Dibi dibine gidiyoruz. Şimdi internette kuryelikle alakalı büyük kazançlar görüyorsunuz. İşte ayda 20 bin, 30 bin, efendime söyleyeyim bu kadar kazanç var mı? Var. Evet var. Kazanıyoruz. Yalan söylemek yani yakışmaz bize. Esnaf kurye modülünde çok rahatlıkla 20 bin TL, 25 bin TL kazanabilirsiniz. Fakat lakin ki öyle değildir diyerekten alıntı yapalım.
Burada giderleri çıkılmamış halidir bu. Giderler çıkıldıktan sonra işte gelelim en güzeline. Kazançtan girdik bu arada, tek tek gideceğiz, sıkıntı yok. Giderler çıkıldıktan sonra asgari ücretten yüksek ama çok da öyle ahım şahım bir maaş olmayan bir meslek diyebiliriz size. Nedir bu giderler? Bir kere motosikletimizin yakıtını biz karşılıyoruz. Haricinde muhasebecimiz var. Ona bir muhasebe ücreti ödüyoruz her ay. Ona ben ödemiyorum da gerçi. Makbule geçiyor yani, arada ödüyorum. Sonra devlet diyor ki yani fatura kesiyoruz nihayetinde bir şirkete senin paketlerini attık diye. Dolayısıyla fatura kestiğimiz için bir gelir elde ediyoruz. Bu geliri elde ettiğimiz için de devletimiz diyor ki bize, gel bakalım Samet Başkan buraya gel bakalım. Demek ki sen bu kadar gelir elde ettin, öde bunun vergisini diyor. 3 ayda bir gelir vergisi ödettiriyor bize. 3 ayda bir gelir vergisi ödettiriyor kazancımızdan. Yüksek kazanç olduğu için yüksek vergiler çıkıyor. Haricinde KDV'miz aynı şekilde çıkıyor. Çok fazla gider gösteremediğimiz zaman KDV'miz de yüksek çıkıyor. Damga vergisi, o vergisi puldu muldu derkene yani yıllık bazda baktığımız zaman aslında asgari ücretin yani yaklaşık %25, %30 üzerinde bir maaş kalıyor bize. Bunun haricinde mesela bir yatırıyorlar ki 20 bin lira mükemmel bir para geliyor ama aynı zamanda Bağkur'da ödüyoruz. Bakın Bağkur'da unuttuk. Hepimiz birer esnaf olduğumuz için, sigortamız olmadığımız için, bir işveren statüsünde olduğumuz için Bağkur ödüyoruz. O da yaklaşık şu anda 2250 civarında bir şey ayda. Her ay bunları muntazam ödüyoruz. Dolayısıyla cebe giren para belki bir ay 15 bin lira olabiliyor ama yıl sonu geldikçe, yani Ocak ayının, Aralık ayının sonuna doğru vergiler, kesintiler falan 12 aylık bir periyodu böldüğümüz zaman bize kalan asgari ücretin %25, %30'u daha fazla bir maaş. Peki bu maaşla bu iş yapılır mı? Bana sorarsanız yapılır. Neden yapılır? Biz bu kuryelik mesleğini meslek olarak seçmişiz. Hayatımızı bundan idame ettireceğimizi kabul ederek bu işi yapıyoruz. Yani severek yapıyoruz. Dolayısıyla yapılır ama sırf kuryeler yüksek maaş alıyor diye bir tane motosiklet satın alıp da bu işe girmek ahmaklık, aptallık, hatta böyle beyinsizlik olur. Neden? Çünkü bakın sevgili arkadaşlar, biz her türlü iklim koşullarında motosikleti sürüyoruz. Sürmeye çalışıyoruz. Bu iş çok tehlikeli bir iş. İki teker üzerinde gidiyorsunuz. Affedersiniz, yolda birisi yola tükürse, yemin ediyorum o balgam var ya, o tükürük oraya lastiğinizden gelse, yani o eğime bağlı bir şey, orada bile kayıp düşme olanağınız çok çok yüksek. İnanır mısınız? Yani yoldan, kuru yolda, ben kuru yolda düştüm. Omuzumu biliyorsunuz zaten kırdım. Kuru yolda frene bastım da kaydım düştüm. O yüzden iki tekerli bir araç sürdüğümüz için inanılmaz tehlikeli. Yağmurda, karda, Soğukta kışın donuyorsunuz yani motosikletimizin elçikleri olmasa yani elimizi bir şeye sokuyoruz, görmüşsünüzdür böyle çuval gibi bir şey var o motoru tuttuğumuz yerde, onun içinde böyle yün vardır. Yünlüleri de biz, bendeki yünlü, onun içine sokuyoruz da orada bile üşüyoruz. Yağmur yağıyor, kaskımızın camını kapatsan kaskımızın camından yağmuru göremiyorsun. Açsan efendime söyleyeyim yüzüne yağmur damlaları geliyor. Üşüyorsun, sonra buhar yapıyorsun, nefes alıyorsun, böyle buhar oluyor cam. Telefon o sırada çalacak, telefona cevap vereceksin, bir bakarsın böyle telefonu kasktan içeri sokmuşuz, böyle konuşuyorsun. O yüzden ben interkom aldım şimdi, bir tane kaskımın içine yerleştirdim. Böyle tuşu var, basıyorsun, bir aradı mı o rahata kavuştum. Interkom kesinlikle kullanmalıymış bütün kurye arkadaşlar. Almayan arkadaşlarımız varsa buradan onlara da tavsiye ediyorum. Mükemmel bir rahatlık. Hatta müzik de dinliyorsun falan, güzel oluyor böyle. Akşam paketi bitirdiğin zaman eve giderken açıyorsun bir Müslüm Baba, itirazım var bu zalim hayata fele diyor. Eve öyle geliyorum yani, keyifli keyifli. Yalnız bir keresinde çevirmeye yakalandım. Yani çevirme derken <clears throat> rutin kontrollerdeydi Yunus polislerimiz. Beni durdurdular. Benim burada Müslüm çalıyor baba, itirazım var çalıyor. Polis bir şey diyor ama anlamıyorum, ben anlamıyorum dedim ona, bir dakika bir dakika, interkomu durdurdum da öyle. Adam diyor ki oh mübarek, oh mübarek. Ne yapayım ama yani keyifli keyifli eve gidiyoruz. Bu da yasak mıdır değil midir bilemiyorum ama o da bizim işimizin yani renk katmak babında güzel bir şey. Efendime söyleyeyim. Öyle bir zor işte çalışıyoruz. Kuryelik mesleğini seçmek için gerçekten daha önce bir zeminde böyle bisikleti çok iyi sürmeniz gerekiyor. Ne bileyim, daha dikkatli olmalısınız. Çünkü kaporta vücudumuz kaporta, kolumuz, bacağımız, her yerimiz. Arabanın nasıl tamponu var ya, ön tampon, arka tampon, ön kaput, bagaj kapağı, işte o da bizde yani. Mesela göğsümüz kaput, efendim sırtımız bagaj kapağı, ön tampon ellerimiz, kollarımız, arka tampon da bacaklar olarak ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Yani gayet güzel kaportamız var. Bakıyoruz şu an kaporta sağlam. Şu sol tarafı biraz ezdik, kırdık, yaptırdık onu plastikçide, şeyde, tamponcudan. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> böyle ekipmanımızı giyiyoruz. Düştükten sonra dizlik mizlik hep aldım. Korumalı mont giyiyorum şimdi. Efendime söyleyeyim. Dediğim gibi aplikasyonumuz telefonumda şu anda arıyorum telefonu, meğer telefondan video çekiyorum. Aplikasyon üzerinden bize sipariş geliyor. Bakın aplikasyonumuzu bir açıyoruz, bakıyoruz ki yani burada şimdi isim vermeyeyim. İşte A restorantında paketiniz var. Bakıyoruz adrese. Adres yakınsa seviniyoruz, uzaksa sövüyoruz. Yani uzaksa hani cebimizden gidiyor ya yakıt, o yüzden uzak yerlere gitmek tabii ki istemiyoruz.
Efendime söyleyeyim, paket hazırlanıyor yazıyor bize böyle. Sonra gidiyoruz tıpış tıpış yukarıya, paketi alıyoruz elimize, gidiyoruz pakete. Adresi, navigasyon falan var ama navigasyon hikaye, biz bu işin olmuşuz piri kurdu. O yüzden direkt gidiyoruz adrese. Adreslerde de şöyle bir ipnelik yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Özür diliyorum. Kusura bakmayın yani bu ipneliği yapmak zorundayız. Çünkü ne kadar çok paket atarsak biz o kadar çok para alıyoruz. Yani burada da anlayışlı olmanızı canı gönülden istiyoruz. Efendim müşteriye diyoruz ki çok yoğunuz işte hanımefendi, beyefendi, alta iner misiniz, kapıdan alır mısınız, işte sepet uzatır mısınız vesaire vesaire şeyler diyerekten de böyle paketleri hızlıca müşteriyi aşağı indirerek yani rica ediyoruz. Yani emrivaki yapmıyoruz tabii ki de. İnen inen inmeyene tabii ki çıkıyoruz. Böyle diyerekten de daha fazla paket atmaya çalışıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Akşama kadar git gel git gel git gel. 30 paket, 40 paket, 50 paket, 60 paket attığımız zamanlar oluyor. 60 pakette de çok güzel para kazanıyoruz yani. Bir pakette yaklaşık da ortalama bakarsak şöyle, çünkü kilometrede de para veriyor bize, bir pakette de yaklaşık bize 17 TL diyeyim, 16,5-17 TL arasında bir paketten sadece para veriyorlar bize. Dolayısıyla da güzel kazanç sağlıyoruz. Evet, yani ben 36 yaşımda olduğum için ben Bağkur ödüyorum. Bütün vergilerimi ödüyorum. Yani ödüyorum derken yazılıyor, borç ödemiyorum ama ne yapalım yani. Borçlarımız var biraz. Onları hallettikten sonra ödeyeceğiz. Devletimizden Allah razı olsun. Gene de paracık kalıyor yani. Bir de gençlerin yaptığı, gençler daha çok gençler yapıyor şu anda bu işi. Çünkü gençlerimize devlet şu an 12 ay boyunca bu Bağkur primini ödetmiyor. 2250 TL diyor ki ben ödeyeceğim diyor, sen yeter ki genç girişimci ol. Arkadaşlar da maşallah öyle güzel girişiyorlar ki bu işe. 12 ay sadece yapıyorlar, sonra siktir olup gidiyorlar. Niye? Çünkü <clears throat> hazırdan niye 25-30 milyar devlet veriyor yani. O parayı kenara koysa 30 bin lira biriktirmiş oluyorsun. Motosikletinin parası çıkmış oluyor. Yani böyle şeyleri de var devletimizin. Bize zamanında hiç böyle bir imkan sunmamıştı genç girişimci diye. Biz de yapardık bu işi ama <clears throat> bize böyle bir imkan sunmadı. O yüzden bu konuda biraz mustaribiz yani, üzgünüz sevgili arkadaşlar. Kuryelik çok eksantrik, günlük hayatta acayip komedi, acayip dram da var, trajedi de var. Şimdi onlardan da birkaç tane anlatacağım size. Daha dün olan bir olay var aslında. <clears throat> Onu da anlatacağım size. Hatta anlatayım. Şimdi paketi biz aldık. Ben aldım, biz demeyeyim. Ben aldım paketi, bir tane paketi gidiyorum. Vallahi de billahi yalan söylüyorsam şerefsizim. Bak yalan söylüyorsam şerefsizim. Paketi aldım. En fazla 5 dakikalık 6 dakikalık yol, Kalkınma Mahallesi'nde, bilen bilir burayı zaten, forumdan Kalkınma Mahallesi 5 dakika sürmez. Alo diyoruz, gidiyoruz oraya. İki tane paket aldım. Birini 5 dakika, birini 5 dakikada versem 10 dakika götürdüm. Çocuğa baktım ki yazıyor 6. katta. Dedim kardeşim, dedim burası doğru bina mı, 6. kat mı? Evet dedi ama dedim asansörün çalışmıyor dedim. Bir sepet dedim üstten aşağı yollasan. Bana direkt şöyle söyledi yani bak. Bak Ben ona ne kadar güzel uslupla konuştum yani. Asansörünüz çalışmıyor, bir sepet yollar mısınız? Hani yani ben bir adım gidiyorum, sen de bir adım gel be amına koyayım yani, ne olur yani. Altı kat beni çıkarma. <clears throat> Asansörün çalışmıyor zaten pezevenk yani. Neyse çıkacağız sike sike, bizim işin cilvesi bu. Dedi ki 6. kat 10 numara kardeşim dedi. İçimden dedim senin ben 6. kat 10 numaranı sikeyim dedim. Geliyorum dedim, ağzına sıçtım. Elimde bir litre kolası vardı. Çıkana kadar salladım. Çıkana kadar salladım. Salla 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 salla. Oh bir yandan salla bir son. Sıktım kolayı taş gibi dedim. Sen bunu bir aç. Sen bunu bir aç, o zaman göreceksin. Sen 6. kat 10 numara bak. Ne oldu, çıktım bir de oraya verdim ona. Dedi bana kardeşim bu soğumuş dedi ya, çok bekledi herhalde. Dedim kardeşim 5 dakika oldu forumdan çıkalı dedim. O sırada kartından da çekmiş oldum. İstersen ye, istersen hemen iade mi edersin, ne yaparsın? Benlik problem yok babacığım. Ben sana 5 dakikada bunu getirdim yani. Zaten senin 6. kata çıkana kadar yarısı soğuyor yani. Allah'ım mesela. Böyle enteresan tipler var. Bir tanesi daha var. Apart bak şimdi, apart. Apartlara biliyorsunuz girmiyoruz. Daha önceki videolarda yayınlamışımdır bunu. Efendim aradım. Tabii kız ismi Gökçe miydi? Göksu muydu ismini? Kız ismini arıyorum, erkek çıkıyor. Bu konuyu da konuşmuştuk zaten yani. Kız ismini arıyoruz, erkek çıkıyor. Kim bilir ne bakıyorlar. Kız apartında ne işin var senin? Pezevenk nasıl girdin oraya? Bizi almıyorlar yani. Kuryeleri içeri. Neyse kız dedi ki aman çocuk dedi ki abi dedi burada işte 3. kat dedim, apartlara girmiyoruz kardeşim. Abi dedi bizimki apartı apartman oldu. <clears throat> Dedim kardeşim olsun, eskiden de apartı yani fark etmez sen dedim aşağı. Abi dedi ben inemem dedi, yoksa iptal. Ulan dedim şimdi 17 liraya kaçıracağız dedim, şuna 3. kata çıkarız bari, asansörü de var. Çıktım ona baktım, kız geldi kapıya. Ulan dedim kız sipariş veriyor, erkek arıyor, kız alıyor. Amına koydum, ne yaptınız belli değil yani, siktiğimin yerin. Yani nasıl bir karma hayat yaşıyorsunuz siz? Yoksa acaba diyorum sen misin, sesin ses tonu mu erkek yani, anlamadım ki. <clears throat> Ondan sonra abi çok teşekkür ederim ya, siktir git 3 kat aşağı insen ne olur, teşekkür ediyormuş amına koyayım. Yani rica ediyoruz yani, rica ediyoruz kardeşim. Hani biz dürümcüde çalışmıyoruz ki sabit bir maaş alalım da efendim. Sabit maaş alsam komşum havalara 11 kat çıkarım, önemli değil, vakitten atar, vakit vakit. Ama bizde vakit de önemli. Ne kadar çok hızlı paket atarsan o kadar. Ama iki tane yurt var ya, o yurtlar 10 numara. Çocuklara zaten girmemiz kesinlikle yasak. <clears throat> Oraya gitmeden arıyoruz 10 dakika öncesinden. Kapının önünde diziliyorlar böyle. Aa isim neydi şuydu, veriyoruz ona paketi, geçiyoruz aşağı. Yurtlar çok rahat oluyor yurtlar. Apartlarda böyle karışık şeyler olabiliyor. Bir tane aparta gittim, onu da anlatacağım size. Apart, kız apartı kesinlikle giremezsin. Bak kız apartlarına girmek yasak. Bir şikayet ettim vallahi götünden alırlar motoru. Motorsuz kalırsın yani. Öyle çok öyle önemli şeyler yani. Kız aparta girilmez. Kız diyor bana ki aparta yukarı çıkacaksın diyor. Ben diyor hastayım, inemem aşağı. E hanımefendi burası yani. Kız apartı ben nasıl gireceğim, sonra şikayet ederler beni. Lütfen sana rica ediyorum dedi. Yukarı gelir misin dedi. Ulan dedim bak bu işte bir orospuluk var dedim. Neyse dedim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul sana sığındım dedim. Açtı kapıyı, çıktım yukarı. Yukarı çıkarken tabi apart kız apartıya bütün kızlar yemiş kafayı. Her odadan farklı ses geliyor. Her işte daireden farklı tuptuz tuptuz müzikler bilmem neler. En üste çıktım, kız aldı normal yani beklediğim şey değildi yani Allah'tan. Hani aşağı doğru inerken artık kuryeyi mi gördüler, beni mi gördüler yani. Çıkarken açmışlar kapıyı abi. Açmış, içeride var ya öyle bir pozisyon var ki yani abi direkt penaltı. Direkt penaltı, zorlan indim aşağı. Aşağı indim, kaskı çıkarttım, dedim Allah'ım ben gidiyorum dedim ya. Ben bir daha kız apartına girmem abi. Girmem, inin aşağı. Yani bak evliyiz, bizi bunaltmayın yani. Hacı var ya, hacı haçtan gelmiş, hacıyı bir odaya koy. Bak, hacı olsun bu adam. Ondan sonra onu getir böyle kısa odaya sabaha kadar, vallahi ne hacılığı kalır ne bir şeysi kalır. Erkekleri böyle şeylerle sınamayın lütfen yani. Erkekleri böyle şeylerle sınamayın. Buradan size söylüyorum kız arkadaşlar. Sevgili kız arkadaşlar. Erkek ne kadar şey olursa olsun bak ezanı Muhammed'i okunu, bu konuyu kapatıyorum, gene bağlayacağız, konu gidecek başka yerlere. Allah'ım yarabbim böyle tipler. Ba, ba, ba. <clears throat> Bu neydi ya bugün sesim gırtlağım şey yaptı. Böyle tipler de var sevgili arkadaşlar. Yani enteresan enteresan şeyler yaşıyoruz. Vallahi billahi restoranlardan ayrı uğraşıyoruz. Müşterilerden ayrı uğraşıyoruz. Kurye arkadaşlarla ayrı uğraşıyoruz. Kurye arkadaşlara da geçirmeden edemeyeyim yani. Bazı kurye arkadaşlar var. İşte çakallık yapıyor, sırtlanlık yapıyor böyle daha malı teslim etmeden teslim giriyor. Anladın mı? Ondan sonra müşteri var. Aa benim ürünüm teslim edildi lan, ben parasını verdim. Kime verdiniz bu yemeği falan. Adam haklı kardeşim, teslim edildi yazıyor. Götü tıpış tıpış ondan sonra. Sonra bakıyor ki aradan geçmiş işte 5-10 dakika. Kapıya geliyor işte kurye veriyor. E kardeşim bu teslim edilmişti. Yeni mi yaptınız? Artık aklında bir dünya sor. Yeni mi yaptınız? Başkasına mı verdiniz? Benim siparişi yanlışlıkla geri getirdiniz. Böyle çakallar da var. Niye? Hızlı hızlı bir paket de almak için aplikasyondan dedim ya ben size, aplikasyona geliyor sipariş. O onu teslim alıyor, tamam mı? Daha gitmeden alıyor adresin, ekran görüntüsünü. Ben de yapıyorum bunu, çok nadiren yapıyorum yani ben bunu. Çok nadiren yapıyorum ben bunu. <clears throat> Alıyor ekran görüntüsünü. Ondan sonra teslim et yapıyor. Onu yeni paket geliyor. Bakıyor ona, onu da beraber alıp öyle iki tane üç tane gidiyor yani. Hele onu yaptıktan sonra aynı adresler gelirse baldan yenmez. Ama bir de biri anasının ama biri daha öteki taraf olursa o zaman da sıçıyor yani, anladım. Birisi kalkınma, biri belirli oldu mu bok yedin, yapmasan daha iyiydi yani. Onu verene kadar zaten diğeri de yapılmış oluyor işte böyle sevgili <clears throat> arkadaşlar. Ya şuraya bakıyorum da makas var burada, kağıt makas almışım. Konudan konuya geçtiğimiz için ben de şey güya ben size şey yapacaktım makasla kağıt kesecektim makasla. Bu sesi de çok seviyorlar biliyor musunuz? Bizim mikrofon da güzel çıkar mı bilmiyorum.
Keselim mi? Biraz makastan kağıt keselim mi? Evet, bu defterimiz bizim müsvedde defterdi. Burada çok gereksiz şeyler yazıyor. O gereksiz kağıtları keselim sevgili arkadaşlar. Yırtıp da mı keselim, defterden mi keselim? <clears throat> Ezan da ne kadar güzel okunuyor değil mi? Ne kadar güzel. Bu ikinci videoda ezana denk gelmem. Ben hiç rahatsız olmam ha bu arada yani ezan okunsun. İşte ASMR dinlerken siz de ezanı duyuyorsunuz diye. Yani duyun. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Yani varsa da siktirin gidin yani. Çok da önemli değil biliyorsunuz. Neticede biz burada gavur değiliz yani. Ne kadar sövsek de küfür etsek de gavur değiliz. Evet, keselim. Şöyle bir sayfamızı. Bak bu sayfalar. Evet, keselim artık. Mesela buradan başlayalım kesmeye. Şu önce yırtalım burayı. Bu kağıdımızı keseceğiz şimdi. Ne alakaysa bu videoya bunu dahil ettik. Kesip videoyu öyle bırakalım şimdi.
Bize eskiden kör makas derdiler. Zamanında. Ne boka yarıyorsa işte. Ama makasım güzel keser ha. Adamı var ya. Bir dahakine psikopat ASMR. ASMR ne la? Bir dahakine sevgili arkadaşlar psikopat ASMR roleplay yapalım mı? Yapalım diyorsanız yorumlara psikopat ASMR gelsin yazın. Ben de bir sonraki videoyu psikopat ASMR olarak yaparım. Bak anasını avradını var ya, küfürlü müfürlü gelir o psikopat. Tam psikopat olur adamı var ya, deler geçerim şerefsiz. <laughs> Ha böyle var ya. Ha böyle hem şiveli psikopat olur ha böyle var ya. Adam. Şaka bir yana sevgili arkadaşlar, gerçekten gelsin istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Neyse daha başka bir şey yapmayalım. Hoşçakalın.